Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da Survival serimize kaldığımız yerden maalesef ki devam edemiyoruz. Çünkü bir önceki serverda, yalnız orası ne öyle ya. Önceki serverda bir sıkıntı oluştu arkadaşlar. Ben server'a bir daha girmek istedim ama yani haritaya bir daha girmek istedim ama sıkıntı oluştu haritada. O yüzden o haritayı sildim. Yeni bir harita açtım arkadaşlar. Şimdi buradan, aha bak yine droplanıyor işte. Gıcık olduğum, en gıcık olduğum şey ya. Şimdi bu şekilde toplayalım lan. Ya oyun yine kilitlendi bak. Vallahi gıcık oluyorum ha. Şunları alalım. Tamam bakayım. İyi, hava daha bozmadı. Tamam, hava daha bozmadı. Yalnız hava bozacak gibi ya. Hava bozacak gibi. Dur. Bir dakika, one minute. Tamam neyse. Ben buradan ağacımı toplayayım. Şimdi arkadaşlar bir önceki bölümde de çok fena sıkıntılarda da karşılaşmıştık. Özellikle de benim noobluğum tuttu. Yani fena noobluğum tuttu. Şu şekilde tahtalarımıza basalım. Bir tane de crafting table alalım ve evet, alanımız da açık. Güzel. Bir tane şundan yapalım derim ben. Abi, bir tane de kılıç yapayım. Yine bundan basayım. Bir tane de kazma yapayım ben. Ondan sonra gideyim şuradan biraz ağaç keseyim. Bir şey ev yapalım. Ardından yatak matak artık olduğu kadar. Arkadaşlar bu arada size de bir sürprizimiz olacak. Server açmaya çalışıyoruz. 30 kişilik bir server. Yani tabi açıyoruz derken hani benim yani bana bazı yardım edenler olduğundan dolayı, hani fikir alışverişi yaptığım arkadaşlarım olduğundan dolayı onlarla birlikte 30 kişilik bir server açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Oraya da sizlere davet edeceğiz. Ama daha tam açamadık yani server'ı. Açtığımızda siz de orada olacaksınız arkadaşlar. Sizlerle birlikte orada şehir kurmayı planlıyoruz arkadaşlar. Güzel bir survival haritası açıp orada sizle şehir kurmayı planlıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var ki yani haritayı açtık. Deneme sürecindeyiz haritayı. Yani haritayı deniyoruz. Ama arkadaşlar haritada şöyle bir sıkıntı var ki harita haritada hile var. Yani biz yapmadığımız halde bu hileleri, mesela şu anda ben baltayı kullanıyorum ya. Orada baltayı kullanırken baltanın canı gitmiyor. Yani öyle bir sıkıntı var. Ayrıca biz o hileyi biz yapmadık yani. Hani o server açmak için bir uygulama kullandım. O haritayı yani açarken biz hile kullanmadık ama neden öyle oldu ben de bilmiyorum. Neyse biz onu geçelim. Buradan toplayabildiğimiz kadar tahtamızı toplayalım.
Bazen çanklar gidiyor. Çanklar bazen gidiyor. Olsun. Olur arada bir. Ya oğlum şu crafting'e niye dokunamıyorum? Kır şunu ya. Şimdi bir dakika. Açılsın bu. Tamam. Şimdi buradan odunumuzu da basalım. Ve evet arkadaşlar, şimdi artık ev yapmak için odunumuz da var. Şöyle bir dakika. Şuraya üstte de bir kapı koyalım. Arkadaşlar split'te oynuyorum yani. Bunu bir split bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ama split moda alışmak benim için çok zor oldu. Yani split modda daha önce fazla oynamadım. Hatta hiç oynamadım da diyebilirim. O yüzden sıkıntı oluyor biraz bana. Ama halledeceğiz arkadaşlar. Her şeyi halledeceğiz. Olmadı ben ayarlardan değiştiririm. Çünkü çok zorlanırsam yani oyun akışı bile değişir yani. O derece diyeyim, benim noobluğum tutar. Ondan sonra yani siz izlemekte sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olursanız arkadaşlar parkur yarışmaları olacak. Ve daha birçok şey yapacağız arkadaşlar. Ev kapışmaları da yapmayı planlıyorum. Sizlerin yaptığı evlerle, hani ben övmek gibi olmasın ama tamam. Yani ben kendi çapımda güzel ev yaptığımı düşünüyorum. Bu evlerden de hani sizler de yaparsanız bana yollayabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda yazmanız yeterli. Yorumlarda yazın. Sizin evlerinizi de ben videomda gösterebilirim arkadaşlar. Ayrıca dediğim gibi o server işini de halledersem sizlerle birlikte, ya da ben ne çok E dedim ya. Sizlerle birlikte arkadaşlar. E'ler bitmiyor. E'ler bitmiyor aga. Neyse. Şimdi sizlerle birlikte harita işine girişeceğiz arkadaşlar. Ben şuradan bir kazma daha yapayım da. Ya şurada şey var mı ya? Aa, burada kapı yapacaktım ben. Kapı. Kapı niye yapamıyorum? Ha, tamam. Bir dakika, şuradan kapı alalım. Şöyle. Bir tane kapı buraya koyalım. Eve acaba kapılardan mı yapsaydım diyecektim de. Neyse arkadaşlar, ben şurada bir dakika. Yani bu arada ben evi kapatayım da ne olur ne olmaz ya gitmeden önce. Evin etrafında kapatalım, sonra bunları camlardan döşeyeceğim arkadaşlar. Ardından evi büyüteceğim. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla malzeme bol. Malzeme bol. Bizim işimize yarayacaktır. Ya dayı bir git ya.
Heh, şu şekilde döşeyelim. Umarım bu sefer koyun bulabilirim. Umarım koyun bulabilirim. Umarım kıtlık yoktur bu haritada. Çünkü her şeyiyle güzel bir haritaya benziyor. Umarım kıtlık yoktur. Neyse. Bir dakika. Koysana şunu. Niye koymuyorsun? Creative'de tabi uzaktan yerleştiriyorsun değil mi? Alıştırdın bizi. Pislik. Neyse tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. Evimizi kapattık. Ana ben çatıyı kapatmadım la. Oha yalnız burada kömür mömür. Oo. Hoppa da cuppa. Çok güzel. Şimdi ben şuradan birkaç taş almak istiyorum arkadaşlar. Bize yetecek kadar taş almak istiyorum. Çünkü ocaktı. Ocak mı deniyor, fırın mı deniyor arkadaşlar ya? Ben onda hep şaşırıyorum. Ben genellikle ocak diyorum ama fırında, yani fırın tabirini de duymuştum onlar için. Şimdi bu şekilde kazalım bunları da alalım. Şöyle taş işine de girişmiş olalım. Bu arada şurada ben kömür de gördüm. Kömürleri affetmem. Şöyle alalım. Kömürler önemli. Bir dakika. Şu şekilde şunları almak istiyorum. Bu şekilde bunları almak istiyorum. Tamam. Şimdi şunları da alalım. Tamam. Tamam, bunları aldığımıza göre gidebiliriz artık. Tamam, yalnız burada dehşet bir yer burası ya. Hazır kazma götürürken kaz gitsin, boşver. Kazma kötüyken kazın gitsin arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yapalım. Gidelim. Gidelim ya, eve gidelim. Aa, burada bizim crafting table vardı. Crafting table'da şuradan şu şekilde alalım. Sonra eve girelim. Aldı mı lan o? Allah Allah, hiç sesi gelmedi. Yalnız bizim adam acıkıyor. Ne yapacak bilmiyorum. Böyle düzenlemem lazım ya. Aslında var ya, iki kişi olsaydık güzel olurdu da. Tamam şimdi. Buradan meşalemizi yapalım. Güzel. Tamam. Güzel güzel. 20 tane meşalemiz oldu. Şöyle kapıyı açalım. Dışarıyı meşalendirelim, meşalelendirelim biraz. Söyleyemedim. Koysana ya. Ha. Çiçek bana engel oluyor. Küçücük çiçek torç koymama engel oluyor. Çok garip. Neyse tamam. Şimdi etrafı da biraz torçlandırdığımıza göre artık biraz dışarıyı keşfedelim diyecektim ki ben ocak yapmadım. Daha şey yapmadım. Gir. Heh. Şimdi bir tane ocak.
Bir tane de kılıç yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen bir envanter düzeni yapalım. Bir dakika. Burada meşalemiz olsun. Burada odunumuzdu, şuydu buydu derken tamam, ha, dur. Hatta ben geriye kalanlarına da torç basmak istiyorum. Tamam. Aslında bir tane daha yapıp şuradan da bir şunu yapalım. Güzel. Şimdi şuraya taşı alalım. Buraya normal tahtasını alalım. Tamam. Şimdi çık, girsene şuradan. Çık. Çık la. Niye çıkmıyor? Heh. Yalnız hava kararmaya başladı. Ben şuradan hemen şu koyunu alayım. Tamam. Bir koyun daha var mı kardeş? Uzakta bir koyun mu gördüm diyecektim de. Görmemişim. Şuradan bir tane de tavuk alayım ben. Tavuk gitme tavuk. Tehlikeli yerler burası, bilmiyor musun? Sana kaç kere söyleyeceğim bunları. Kaç kere söyleyeceğim. Gelme buralara diyorum. Gelme diyorum. İnadına geliyor arkadaş. Ben diyorum gelme. O diyor geleceğim. Ben de diyorum iyi sen bilirsin o zaman. Keyfine bak. Ölürsen öl, kalırsan kal. Zaten ölüm de benden oldu. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir dakika. Ya şu kapıdan girmeye gıcık oldum ha. Dediğim gibi birçok aktivitemiz olacak kanalda. Şunlar da bir dakika şu şekilde. Lan niye buraya koydu bunu ya? Biraz bunu da şöyle fırına verelim. Hatta ben kapatabilirsem evin üstünde kapatayım ya. Yalnız evin altını değil üstünü kapatıyorum ya, ne ilginç. Şimdi şuradan da ana ışık sönünce bir an dedim ne oluyor acaba? Ya da bir tane de buraya koyalım, tamam. Şimdi şunları alalım. İyi tamam, güzel. Kapatabildiğimiz kadarıyla kapatalım buraları. Envanterde neyimiz var? Tamam. Yani fena değil durumumuz ya. Durumumuz fena değil. Ama üstünü kapatabilecek başka taş misali bir şeyimiz var mı? Yok. Yokmuş. Tamam neyse. Buralara da biraz torç koyalım mı diyecektim de torcumuzu boşa harcamayalım. Torcumuzu boşa harcamayalım. Ben şöyle etimi de yiyeyim. Tamam. Oh. Lan şerefsizin tekiydi ama. Hiç sevmezdim o tavuğu ama tadı da güzelmiş ha. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir önceki videoya gitmek isterseniz yorumlar kısmında, pardon, açıklama kısmında bir önceki videonun, çok pardon, bir önceki videonun linkini orada bırakacağım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.